Kız çocuğumuz olacağını öğrendikten sonra mami havalara uçtu diyebilirim. Fakat son aylarda sürekli sancıdan kaynaklı hastanede yatırıldım. Sezaryen tarihini de bir hafta öne almak zorunda kaldık. Dediğim gibi inşallah hepimizin gönlünden geçen gönlünüze nasip olur. Ahsen Masal'ı almaya gidiyorum. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorum bu videoyu çok bekliyordu birçoğunuz. Aslında video olarak da olmayabilir, fotoğraf olarak da beklemiş olabilir. Fakat ben bunu kızımın genelde her anını videoya aldığımız için bu şekilde tekrardan videoya alıp bir anı kalsın istedim. Ahsen Masal'ın 3 ayı bitirdi çok şükür. Aslında 40'ından sonra paylaşmayı düşünüyordum. Fakat nazara gelir diye kıyamadım. Böyle bir anı kalsın istedim. Hepiniz umarım beğenirsiniz. Şimdi size Ahsen Masal'ı ilk başta öğrendiğim anı paylaşacağım. Yani böyle sırayla paylaşıp en sonunda Ahsen Masal'ı göstermeyi düşünüyorum. Şimdi böyle dedim diye siz de hemen videonun sonuna bakmayın direkt. Atlatmadan izleyin. Geçelim. Orada birazcık ses vardı. Biraz daha bahçenin arka tarafına doğru geçeyim dedim. Şimdi sizle birlikte Ahsen Masal'ı ilk öğrendiğimde Mami'ye yaptığım sürprizden az bir şeycik, birazcık kesit vereceğiz. Gelsin.
Ne aldın?
Tahmin et ne aldın?
Telefon.
Ne aldın?
Telefon almış. Benim telefon ne ya?
Yok, telefon değil.
Yemin et.
Evet bak.
Ay çocuğumuz oluyor. Yemin et.
Aç bak. Bu şekildeydi. Günlerce mutluluktan ağlamıştım. Çünkü çok istiyordum. Aslında daha öncesinde bir hamileliğim olmuştu fakat sıkıntılı bir süreçti. Bundan kimsenin haberi yok. Çok şükür Rabbim bu sıkıntılı süreçten sonra kalbimize, gönlümüze göre nasip edip bir evlat verdi ve kız çocuğu istiyorduk. Çok şükür o da oldu sağlıklı bir şekilde. İnşallah sizin de olur. Daha sonrasından Ahsen Masal'ın cinsiyetini <laughs> öğrenmeye karar verdik. Hatta bunu sürpriz bir şekilde öğrenelim istedik. Daha sonrasında sağ olsun eşim, arkadaşları, kaburgacı Yaşar amcanın orada güzel bir parti yaptık. O da gelsin. Bu şekilde öğrenmiştik. Kız çocuğumuz olacağını öğrendikten sonra mami havalara uçtu diyebilirim. Çünkü gerçekten çok istiyordu. Yani bizim için fark etmiyordu ama bilmiyorum, biz kız evlat daha başka diye düşünüyorum. Tabii ki erkek de öyle ama ilkinin kız olması daha iyi. Çünkü daha uysal oluyor kız çocukları. En azından Rabbim bir dahaki anneliğim olursa inşallah bir erkek evlat verirse kız evladın uysallığından kaynaklı yetiştirmenin daha çok kolay olacağını düşünüyorum. Bundan sonrasında süreç biraz daha benim için zorlu geçmeye başladı. Artık iyice ağırlaşmıştım çünkü. İsmine karar verelim dedik. Bir anket yapmak istedik. Çünkü Birbirinden güzel o kadar isim vardı ki içinden 10 tanesini seçtik ve birini balonların patlatıp bize sunduk. Ahsen ismi çıkmıştı. Ben de Masal olmasını da istiyordum. Arkasından Masal ismini eklemiştim. Gelsin Ahsen Masal'ın ismini öğrendiğimiz video.
İsmi ne olsun diye düşündük düşündük birbirimize düştük. Ben ona vurdum, o bana vurdu.
Fark ettiyseniz hiçbirinin içinde de R harfi yok.
Arkadaşlar ben R harfini söyleyemiyorum. Çocuğu farklı isimle çağırmayak dedik.
Bu arada evde de değiliz. Alan güzel diye başka bir yeri kullandık.
<laughs>
Çok şişirme. Çok şişirme patlar. Korkarım. Muhammed.
Zar.
Bu şekilde ismimize de karar vermiş olduk. Daha sonra bir dış çekim yapmaya karar verdik. Bizim için güzel bir anı kalsın istedik. Ama Ahsen Masal doğduktan sonra henüz çekim yaptırmadım. Aslında istiyordum da iyice sıkı denetimler olduğu için, bu virüsten kaynaklı sokağa çıkma arttığı için falan yapamadık. Ama bizim için o fotoğraf bile çok güzel bir anı kaldı. Hatta çok eğlenceli bir çekim olmuştu. Oradan da biraz video gelsin.
Bu benim de çocuğum doğuyor.
Gördüğünüz gibi Mami birazcık giyinme konusunda orada ısrarla ben düğüne gitmiyorum deyip spor giyinse de ben bariz abiye tarzında bir şey giymiştim çekime uygun olsun diye. Hani birçoğunuz çok tepki göstermiş ama Mami dedi ki bu benim tarzım, ben bu şekilde giyinmek istiyorum, bu şekilde giyineceğim dedi. Dediğini de yaptı. Ardından Ahsen Masal'ın doğum tarihini öğrenmeye gitmiştik arkadaşlar. Ben sezaryen doğum yaptığım için tam Ahsen Masal'ın doğumu Mami ile aynı güne denk geliyor biliyordu. Fakat son aylarda sürekli sancıdan kaynaklı hastanede yatırıldım. O yüzden sancı kesmek için iğne vuruldum. Yani belki bu olay 2-3 defa tekrar etti. Daha sonrasında doğum tarihini 16 Şubat 2021 olarak almıştık. Mami'ye en güzel doğum günü hediyesi olacaktı. Fakat Ahsen Masal dediğim gibi pek galiba durmak istemediği için o sezaryen tarihini de bir hafta öne almak zorunda kaldık. 9 Şubat'ta dünyaya geldi. Dünyanın en güzel hissiydi. Hala Mami'nin kanalında videosu var. Zaten birazdan da size oradan da bir kesit göstereceğim. Tam dünyaya geldiği anı. Öyle mükemmel bir histi ki anlatamam. Videoyu her baktığımda, her izlediğimde ağlıyorum. Yani mutluluktan ağlıyorum. Nasıl bir iyilik yaptık ki Rabbim böyle tatlı bir evlat verdi bize. İnşallah büyüdüğü zaman da annesine, babasına, vatanına, milletine hayırlı bir evlat olur. Dinine bağlı bir kız çocuğu olur. Kaderi de güzel olur umarım. Gelsin doğum anı videosu.
Ay.
Evet, gördüğünüz gibi benim için muhteşem bir histi. Mami için de öyle. Hani hiç beklemezdim bu kadar güzel bir baba olacağını. Yani biraz evde o konularda, işlerde falan sorumsuz bir insan. Biraz sesim az çıkabilir, dışarıdan kaynaklı olabilir. Ama evladı konusunda bana çok yardımcı oldu her zaman. Buradan eşimi de çok öpüyorum. Şimdi annemin yanına gelmiştim Alanya'ya tatile. Bu videoyu onunla çekmek isterdim ama nasip sadece kızımla çekmek oldu. Olsun, ben biliyorum ki kendi burada olmasa da kalbi, ruhu bizimle birlikte. Babası, seni çok seviyoruz. Kanalıma çok güzel bir anı kalsın istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dediğim gibi Allah'ım gerçekten isteyip de bakabilecek insanlara nasip etsin evladı. Çünkü bakıp da o güzel meleklerin ortalıklarda rezil olmasını istemem. İnşallah herkes güzel bir ömür yaşatabilir evlatlarına. Şimdi Ahsen Masal'ı getireceğim. Size ilk defa göstereceğim. Hepinize çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Duygusallaştım, ilk defa kızımı paylaşacağım için sanırsam bu da. Dediğim gibi inşallah hepinizin gönlünden geçen gönlünüze nasip olur. Ahsen Masal'ı almaya gidiyorum. Ahsen Masal'ımız bu. Kime benziyor yorumlarda yazabilirsiniz. Yani teni aynı ben. Çok şükür bembeyaz kızım. Kiprikler, göz kısmı falan baba bence. Yani benim düşüncem bu tabii ki. Siz de yorumlarda belirtirseniz kime benzediğini. İşte aylardır nazar değer de korkup paylaşmadığım Ahsen'im. Aşkım. Kızım. Hadi bir ya. Hadi abi. Hadi ya.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün güzel kızım, güzel Ahsen'imin ilk videosu çekildi. Eşimin ve kızımın yanında bulunamadım. Malum işlerden dolayı İstanbul'da bulunmak zorundaydım. Ama buradan onları çok sevdiğimi, kızımın da ikinci videosunda canı gönülden, tüm bedenimle eşimin ve kızımın yanında olacağımı buradan bildirmek istiyorum. Sizlerden de sadece istediğim, ben bedenen yanlarında olamasam da ruhen sizin yanınızdayım. Sizi çok seviyorum eşim ve güzel kızım. Videomuza yorum yapmayı, like yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, görüşmek üzere.